Selamlar herkese, merhabalar. Seval ben, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere son zamanlarda aldığım kitapları tanıtmak istiyorum. Son 2 haftada almış olduğum kitaplar bunlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benim severek okuduğum yazarlar var içlerinde. Devam kitabı olanlar var. Ben vakit kaybetmeden başlayalım anlatmaya. İlk kitabımız Gavin Brockett'ın kitabı Ne Mutlu Türk'üm Diyene. Brockett tarihçi bir akademisyen, Kanadalı bir akademisyen. Kendisi daha çok Orta Doğu tarihi ve İslam tarihiyle ilgilenen bir akademisyen. Burada da Mutlu Türk'üm Diyene isimli kitapta da Atatürk'ün ilke ve inkılapları sayesinde Türklerin nasıl seküler ve çağdaş bir topluluğa doğru sokulduğundan bahsediyor. Aynı zamanda da imkansızlıklar içerisindeki bir toplumun nasıl yeniden küllerinden doğduğunu, doğabileceğini, birbirine sıkıca kenetlenip birçok zorluğun üstesinden nasıl geldiğini anlatıyor. Aslında bizlerden bahsediyor olması beni çok mutlu etti. Çok da meraklandırdı. Yabancı bir yazardan Cumhuriyet tarihimizi okumak çok değişik olacak, güzel olacak benim için de. Yazarın Türk Müslüman Kimliğinin Müzakeresi isimli bir kitabı daha var. Onu da okumak istiyorum ama önce bu kitabı okuyacağım. Eğer yazarın kalemiyle anlaşırsak <laughs> diğer kitabını da okumayı istiyorum en kısa zamanda. Tabii ki öncelik bunun. Diğer kitabım, daha doğrusu kitaplarım diyeyim, ikisini bir göstermek istiyorum. Emrah Safa Gürkan hocamızın, tarihçi yazar biliyorsunuz kendisi. Cumhuriyet'in 100 Günü ve Cumhuriyet'in 100 İsmi isimli kitapları. Cumhuriyet'in 100 İsmi isimli kitabında bu süreçte etkili olan 100 isimden bahsediyor. Muhalif ve anti muhalif isimlerden. Biliyorsunuz bu süreçte engel olmaya çalışan, onun dışında da destek olmaya çalışan birçok isim var. Hepsini bu kitapta toplamış hocamız sağ olsun bizler için. Cumhuriyet'in 100 gününde ise Atatürk'ün ilk 100 günde nasıl bir yol izlediğini, neler yaptığını, nelerle karşılaştığını, ne gibi zorluklarla mücadele etmek zorunda olduğunu, yani bu süreci anlatıyor, ilk 100 günü anlatıyor. Bunları da heyecanla okumak için sabırsızlanıyorum. Dediğim gibi tarih ilgi alanlarımdan birisi. Çok severim ben tarihi. Özellikle Cumhuriyet tarihini çok severim. Dinler tarihini çok severim. Diğer kitabımıza gelecek olursak, evet, Yaşamak, Yu Hua'nın kitabı, sözü edilen bir kitap. Modern klasikler arasında olan bir kitap. Aslında Yu Hua bu kitabı yazdığında yasaklanmış. Fakat insan kitabı okuyanlar, biz o kitabı okumadık, kitabın kahramanıyla beraber biz o kitapta yaşadık diyerek birbirlerine işte övmesi, anlatması, etkileşim yaratması kitabın modern klasiklere evrilmesine sebep olmuş. Şu anda da en çok okunan ve en çok satılan listelerinde genellikle görürsünüz Yaşamak isimli kitabı. Yaşamak isimli kitap epik bir kitap.
Yani epik tarihi olayların gerçekliğini değiştirmeden daha coşkulu bir dille anlatılması. Ben de okumak için sabırsızlanıyorum. En kısa zamanda inşallah okuma listeme alacağım kendisini. Şimdi de Jose Saramago'nun bir kitabıyla devam edeceğiz. Jose Saramago biliyorsunuz son dönemlerde çok popüler. Kitapları çok fazla okunuyor, çok fazla rağbet görüyor, satılıyor. Körlük isimli kitabını aldım ben. Fakat henüz onu da okuyamadım. Kütüphanemde okunacakların arasında yerini almış, beni bekliyor. <laughs> İnşallah en kısa zamanda okuyacağım. Hepsini en kısa zamanda okuyacağım, okuyacağım diyorum ama hani nasıl mümkün olacak bu? Şöyle ben aldım, çok birikti, farkındayım. Çünkü kışın ben çok yoğun çalışıyorum okul dönemi. Çok yoğun bir iş tempom oluyor. O yüzden çok fazla vakit ayıramıyorum. Gene de ayırıyorum. Hatta şöyle bir planım da var. Bundan sonra senenin başından bu yana okuduklarımı size göstermek, paylaşmak istiyorum. Bu iş temposundan dolayı vaktim kısıtlı, belirli zamanlarda okuduğum için okunacaklar listem evet biraz kabarık. İnşallah bu tatille beraber birçoğunu eritmek istiyorum. Jose Saramago'nun şimdi size göstereceğim kitabından bahsedeyim. İsa'ya Göre İncil benim çok dikkatimi çeken bir kitaptı. Birkaç yorumuna da denk geldim. Belki körlükten önce ben direkt bunu da okuyabilirim. Çünkü ilgi alanıma giriyor. Yine dinler tarihi, dinlerle ilgili atıflar var içerisinde. Jose Saramago biliyorsunuz Nobel ödüllü Portekizli bir yazar. Kitap Saramago'nun ülkesini terk etmesine neden oluyor maalesef. Çünkü kitapta Saramago İsa'yı Tanrı'nın oğlu ve peygamberlikten ziyade insan olarak anlatıyor. Ve Tanrı inancının ve peygamberlik inancının üzerindeki o kutsallığı kaldırıyor. İnsanların soru sormasını ve sorgulamasına vesile oluyor. Bu da tabii toplumun çoğunluğu tarafından kabul görmediği için büyük tartışmalara sebep oluyor. Genelde zaten öyle olur biliyorsunuz. Toplumlarda kalıplaşmış geleneksel inançlar, kültürler çok fazladır. Onları yıkmak kolay değildir. Çoğu zaman da yıkma çabaları beyhudedir zaten. İnsanlar çünkü sorgulamayı sevmezler. Belli bir düzen vardır. O düzenin bozulmasını ya da kafalarının karışmasını istemezler. O yüzden de böyle fikirleri çok açık olamıyorlar maalesef. Saramago aslında bu kitapla ne kadar cesur olduğunu da göstermiş. Saramago'nun bir de yazım diline değinmek lazım. Saramago noktalama işareti kullanmıyor. Sadece virgül ve nokta kullanıyor. Paragraf olayı yok. Saramago bölümlerin başında paragrafa başlıyor. Bölüm bitene kadar o paragraf devam ediyor. Yani sayfalarca aynı paragrafı okuyorsunuz. Sadece virgül ve noktalama işareti var. Dilinde çok muzipçe olduğunu duydum. Böyle eğlenceli. Ben bu kitabı okursam ilk defa Saramago okumuş olacağım. O yüzden de onun için sabırsızlanıyorum açıkçası. Bir an önce de Okumak istiyorum. Evet, sıradaki kitabım Osman Balcıgil'den Bilginin Efendisi. Kitapta da gizli bir kütüphane, özel bir kütüphane var ve o kütüphaneyi korumakla görevli bir aile ve o ailenin yüzyıllardır bu kütüphaneyi korumak için nasıl mücadele verdiğinden bahsediyormuş. Gerçek olaylardan yola çıkılarak kurgulanmış bir kitap. Tapınak şövalyelerinden bahsediliyor. Din ve bilimin çatışmasından bahsediliyor. Doğu-Batı çatışmasından bahsediliyormuş. O anlamda ilgi çekici geldi. Benim için evet, ilgi çekici. Osman Balcıgil'in bir de dikkatimi çeken bir kitabı daha var. En Hüzünlü Eylül. Sanıyorum 1955'teki 6-7 Eylül olaylarını anlatıyormuş. Onu da merak ediyorum. Osman Balcıgil'in de kalemiyle yine ben bu kitapla tanışacağım. Kalemin de çok sade, çok anlaşılır, çok akıcı olduğunu okudum bazı yorumlarda. Umarım beni de cezbeder ve diğer kitaplarında, birçok kitabı var çünkü, diğer kitaplarında okumak için tedarik ederim. Evet, şimdi size <laughs> Kafka ile geldim. Kafka'nın Dava isimli kitabı. Distopik bir eser. Yani modern toplumun unsurlarını anlatırken modernitenin zararlı yanlarını da anlatan bir anlatım biçimi. Dünya klasikleri arasında yerini almış bir kitaptır. Kafka öldükten sonra yayınlanmıştır. Kafka'nın genel değindiği konular yabancılaştırma, toplumsal dışlanma, kimlik arayışı, kimlik sorunları gibi konuları daha çok kitaplarında Kafka işliyor. Davada onlardan bir tanesi. Uzun zamandır edinmek istiyordum zaten. Sürekli de öteliyordum açıkçası. Diline çok güvenemediğim için o da. Ama bakacağız. <laughs> Sırada canım yazarımız Yaşar Kemal var. Yaşar Kemal'in İnce Memed ikisiyle sizlerleyim. Birini okumuştum. İnce Memed 2 devamı. Genel olarak İnce Memed serisinin konusu ağalık sistemine karşı bir başkaldırı. Yaşar Kemal'in Türkçeyi kullanma şekli zaten takdire şayandır biliyorsunuz. Betimlemeleri olağanüstüdür. Kalemi çok çok iyidir. Benim en sevdiğim yazarlardandır Yaşar Kemal. Bu kitapta da dediğim gibi, bu kitaplarda da dediğim gibi daha doğrusu ağalık sistemine, zulme karşı bir başkaldırı var. İnce Mehmet'i bu süreçte destekleyenler var, karşı olanlar var. Ama mağdur çoğunluğun sesi olduğu için de çok seviliyor. Yaşar Kemal bir dönem yaşanan bu olayları İnce Memed vesilesiyle ayna tutmuş, bizlere aktarmış, anlatmaya çalışmış. Ağalık sisteminde insanların nasıl korkutulduğunu, açlıkla, yurtsuzlukla, evsizlikle korkutularak nasıl himaye edildiğini, yani baskı altına alındığını anlatıyor. Türkiye'nin de geçmişinde tabii ki hala da var mı tam olarak bilemiyorum ama ağalık sistemi çok fazla olduğu için toprak sahibinin söz hakkı olduğu, diğer insanların kölelik sistemine göre muamele gördüğü toplumlar vardı tabii ki. Şu an belki o kadar yok ama gene de olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden toplumsal gerçekliklerle bizi yüzleştirdiği için önemli kitaplardan, serilerden bir tanesi. Şimdi Yaşar Kemal'in bir diğer kitabı daha var elimde. Hemen onu da sizlere tanıtayım. Binboğalar Efsanesi. Binboğalar Efsanesi de Yörükleri anlatan bir kitap. İskan'dan sonra Yörüklerin nasıl kendi kültürlerine, kendilerini yabancılaştırıldıkları, kendi kimliklerini nasıl unutturulduğu anlatılıyor. Yani burada bir kültürün yok oluşunu okuyacakmışız. O yüzden dikkate değer bir kitap diye düşünüyorum. Diğer iki kitabıma da gelirsem, son iki kitabım Tezer Özlü. Yine benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk ve Çocukluğun Soğuk Geceleri isimli kitaplarını aldım. Tezer Özlü çok özel bir insan, çok ince bir ruh. Zaten bir dönem kendisi psikiyatri kliniğinde tedavi görmüş. Hatta Çocukluğun Soğuk Geceleri isimli kitabını da o tedavi sürecinde hastanedeyken yazmış. Yani galiba böyle ince ruhlu insanların, hassas, duygusal insanların kaderi bana bir söz var ya, çok güzel bu. Bize genelde hasta olan insanların hasta ettikleri gelir. <laughs> Bu güzel bir, aslında burada Tezer Özlü'de de bu inceliği görüyoruz. Çünkü çok hassas, çok narin, çok içsel. Yani çocukluğundan da bahsederken o kadar içinize dokunuyormuş ki ben birkaç satırını dayanamadım, okudum. Hatta o kadar içinize dokunuyor ki diyebilirim okuduğum için biraz. Sizi kendi çocukluğunuza götürüyor. Geçmişinizdeki travmalarınıza, kırgın olduğunuz yanlarınıza götürüyor. Yani olaylarla yüzleşmenize vesile oluyor. Yani aslında okurken sizi biraz karartıyor. <laughs> Maalesef biraz karartıyor sizi ama kesinlikle kalemi okunmalı. Duygusu hissedilmeli Tezer Özlü'nün, çok özel yazarlardan biri. Teşekkür ediyorum. Benim bugün tanıtacağım kitaplar bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.